İklim değişiyor, finans dünyası sarsılıyor ve bu sarsıntının tam ortasından yepyeni çözümler filizleniyor. Hadi gelin bu çözümlerden belki de en yenilikçisine, en akıllısına yakından bakalım. Şimdi size bir soru. Şiddetli bir kuraklık bir çiftçi için ille de iflas, ille de büyük bir borç anlamına gelmek zorunda mı? Ya değilse? Tamam, hadi işin en başına, tarlanın kendisine gidelim. İlk durağımız çiftlikteki iklim krizi. Yani aşırı hava olayları Türkiye'nin can damarı olan tarımı nasıl vuruyor bir görelim. Ekranda gördüğünüz bu rakam, yani yüzde elli, aslında çok basit görünüyor değil mi? Ama arkasındaki hikaye, işte o çok ağır. Türkiye'de yaşanan tek bir don olayı meyve hasadının tam yarısını, evet yarısını bir gecede yok edebiliyor. Düşünsenize, bir çiftçinin bütün bir yıllık emeği, umudu tek bir gecede adeta buharlaşıp gidiyor. Ve işin kötüsü, bunlar artık ah ne kadar kötü bir yıl diyebileceğimiz tek seferlik olaylar değil. Hayır, bu çiftçilerimiz için artık yeni normal. Kuraklık geliyor, buğdayı vuruyor, don bastırıyor, meyveyi alıp götürüyor. Hatta yetkililer su yok, ekim yapmayın diye uyarıyor. Yani anlayacağınız bu kriz tarlada başlıyor ama emin olun hepimizin mutfağına, cebine kadar uzanıyor. Peki tarlada başlayan bu yangın orada kalıyor mu? Tabii ki hayır. Şimdi gelin işin bir de finansal tarafına, yani o domino etkisine bakalım. Bu kriz tarladan çıkıp nasıl oluyor da bankaların o kocaman soğuk bilançolarına kadar sızıyor? İşte ikinci bölümümüz tam da bunu anlatıyor. İşte sorunun finansal kalbi tam da bu grafikte atıyor. Türkiye'de inanılmaz devasa bir tarım sigortası açığı var. Bakın, çiftçilerin yüzde altmış beşi, yani kabaca her üç çiftçiden ikisi tamamen korumasız, sigortasız. Bu ne demek biliyor musunuz? En ufak bir kuraklıkta, en küçük bir fırtınada tamamen kaderleriyle baş başa kalmaları demek. Ve o kaderine terk edilmiş çiftçi işte bu rakamı yaratıyor. yirmi üç milyar dolar. Türkiye'deki bankacılık sektöründe risk altında olan tarım kredilerinin değeri bu. Çünkü çok basit bir denklem var. Sigortasız çiftçi hasadını kaybederse bankaya olan kredisini ödeyemez. Bu da bankalar için devasa bir batık kredi riski demek. Peki, iyi de sigorta sistemi yok mu? Neden devreye girip bu yangını söndürmüyor? İşte bu alıntı tam da bu sorunun cevabını veriyor. Sorun şu: geleneksel sigorta sistemi çiftçinin ihtiyacı olduğu anda yanında olamıyor. Ödemeler altı ay, hatta bazen on iki ay sonra geliyor. Ama çiftçinin kredi taksiti o kadar beklemiyor ki. Bu gecikme riski azaltmak yerine yangına körükle gitmek gibi bir şey. İşte bu tablo eski dünya ile yeni dünya arasındaki o devasa uçurumu gözler önüne seriyor. Bir tarafta aylar süren bekleyiş, bitmek bilmeyen evrak işleri, öznel hasar tespitleri, yani bürokrasi. Diğer yandaysa sadece on beş gün içinde gelen ödeme, tamamen objektif verilere dayalı, şeffaf ve otomatik bir sistem. Fark, gerçekten de geceden gündüze geçmek gibi.
E o zaman madem eski sistem çalışmıyor, gelin artık çözüme odaklanalım. Üçüncü bölümümüz yeni bir sigorta modeli ve bu modelin yıldızıyla veri odaklı parametrik sigortayla tanışma vaktimiz geldi.
Peki, parametrik sigorta dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında mantığı inanılmaz basit. Hani bilgisayar kodlarındaki eğer o zaman mantığı vardır ya, aynen onun gibi çalışıyor. Yani sistem diyor ki, eğer Nisan ayında yağış miktarı belirlenen seviyenin yüzde elli altına düşerse, o zaman ben çiftçiye otomatik olarak şu kadar ödeme yaparım. Bu kadar. Kimsenin gelip tarlada hasar ne kadar diye bakmasına, rapor tutmasına gerek kalmıyor. Veri konuşuyor, para anında hesaba geçiyor.
Ve bu devrimi Türkiye'de hayata geçiren bir öncü var. Tarla nokta i o. Kendileri yapay zekayı ve uydulardan gelen tarafsız verileri kullanarak tarımdaki risk yönetimi oyununu adeta yeniden yazan bir teknoloji girişimi. Teori güzel de peki pratikte bu işler nasıl yürüyor? Hadi gelin şimdi sahaya inelim ve bu modelin adım adım nasıl çalıştığına bakalım. Dördüncü bölümümüz tam da bununla ilgili. Veri odaklı ödemeler iş başında. Süreç aslında dört çok net adımdan oluşuyor. bir. Önce kurallar belirleniyor. Objektif, tartışmaya kapalı kurallar. Mesela Nisan ayında yağış ortalamanın yüzde elli altına düşerse gibi. iki. Uydular, sensörler yani teknoloji bu koşulları yedi yirmi dört izliyor. üç. Kural gerçekleştiği anda sistem bunu yine bağımsız verilerle otomatik olarak doğruluyor. Ve son adım dört. Ödeme aylar sonra değil, günler içinde otomatik olarak çiftçinin hesabına gönderiliyor. Sonuç ne mi? Sıfır bekleme, sıfır bürokrasi, sıfır anlaşmazlık. Sadece hız, şeffaflık ve güven. Peki bu sistemin bu kadar güvenilir olmasının sırrı ne? İşte sırrı tam burada. Tarafsız veri. Sistemin kalbinde insan yorumu, kişisel görüş yok. Sadece ve sadece veri var. Tarla nokta i o, Avrupa Hava Tahmin Merkezi gibi dünyanın en saygın kurumlarından, uydu görüntülerinden, kendi geliştirdiği yapay zeka modellerinden ve tam elli yıllık geçmiş iklim verisinden besleniyor. Bu da sistemi hem inanılmaz derecede adil hem de yanılmaz kılıyor.
Tamam, sistemi anladık. Şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Bu model sadece tek bir çiftçiye yapılan bir ödemeden çok daha fazlası. Beşinci bölümümüzle birlikte risk ve direncin nasıl yeniden şekillendiğini göreceğiz.
Ve karşımızdaki tablo gerçekten de tam bir kazan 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 durumu. Nasıl mı? bir. Çiftçi kazanıyor. Kredi borcu sarmalına düşmekten kurtuluyor, ayakta kalıyor, üretmeye devam ediyor. iki. Banka kazanıyor. O devasa batık kredi riskinden kurtuluyor, sermayesini daha verimli kullanıyor. Ve üç. Sistem, yani hepimiz kazanıyoruz. Çünkü iklime karşı daha dirençli bir tarım sektörü ve daha güvenli bir gıda geleceği inşa edilmiş oluyor.
Ve sakın bunun sadece Türkiye'ye özgü küçük bir yenilik olduğunu düşünmeyin. Bu küresel bir finans devriminin ta kendisi. Rakamlar çok net konuşuyor. iki bin yirmi üçte yaklaşık on beş milyar dolar olan bu pazarın iki bin otuz ikide neredeyse kırk milyar dolara fırlaması bekleniyor. Yani finans dünyasında sessiz sedasız yükselen yeni bir devden bahsediyoruz. Ama mesele sadece parada değil. Bu model, günümüz iş dünyasının olmazsa olmazı E S G hedeflerine de mükemmel bir şekilde hizmet ediyor. Çevresel mi? Evet, çünkü iklim riskini doğrudan yönetiyor. Sosyal mi? Kesinlikle. Çünkü küçük çiftçiyi ve kırsal toplumu koruyor, borç döngülerini kırıyor. Peki ya yönetişim? Elbette. Çünkü bankaların uluslararası E S G notlarını yükseltiyor, onları daha sorumlu bir konuma taşıyor. Yani bu hem vicdana hem de cüzdana hitap eden son derece stratejik bir hamle. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra gelin bu soruyu birlikte düşünelim. Ya iklim değişikliği gibi devasa bir krize karşı en güçlü sigorta poliçemiz banka kasalarındaki dolarlar değil de sunuculardaki o görünmez verilerse? Bence üzerinde düşünmeye gerçekten değer.